Zombie Apocalypse.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, ölümle burun buruna kalmış insanları e, göstereceğiz size video.
Evet gençler.
Ölümle ölümle ben benimle kalmış insanlar.
Benim lan.
Benimle hani ölümle ben ölümle ben.
Bana lan.
İyi değil miydi?
Oy, çok iyi.
Benim burnum biraz büyük arkadaşlar. Yani bir bir rahat.
Biraz mı? Bir yetmiş sekiz santim yok mu? Gençler nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün bugün güzel videoyla karşınızdayız.
Bir sus oğlum ya.
Kaç dakika gelsin?
Normale kaç geliyor?
on beş yirmi.
Bir elli bin gelirse seviniriz arkadaşlar.
Yani elli like gelsin diyor gençler.
elli elli bin.
Vallahi var ya, bundan sonra çok bomba videolar gelmeyecek mi?
Evet.
Vallahi çok güzel videolar gelecek.
Versene oğlum bana ya.
Özür dilerim. Gençler sadece sonuna kadar izleyin. Başka hiçbir şey iste-, istemiyoruz. Ve like açın ve yorum açın.
İstemiyor iş.
Başla.
Yok. Dur ya. Ee, evet arkadaşlar. Ee, yanımda Baran var. Furkan yok.
Ya ne şımardım be.
<laughs> Şımarıklık bizim işimiz.
Hadi aç aç. Hmm. Ben mikrofonu yakınlaştır baya. Bu tarafta var. Ne oluyor dayı?
Oh, look, look.
O düşecek mi lan?
Ben bilmiyorum.
Hangisi ki?
Kanka galiba şu kırmızı asansör anını takla atacak.
He's gonna. Why are you looking at the
Ha,
Ne yapıyor lan?
People in the parachute.
tamam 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 bu kamera çekiyor oğlum, bak şuradaki sağdaki.
Oh, oh.
Lan?
Senin ben kafanı
E öldü.
ölmesi lazım.
Öldü lan.
Yakın oğlum. Ananı avradını.
Oy. Oğlum araba. Ağlıyorum lan.
Kanka kemikleri kırıldı oğlum adamın.
Bir dakika bir dakika.
Ağlamıyorum, adamın kemikleri kırıldı.
Ay siz çok şey lan. Ne oldu?
Ananı köpek. Köpek şeyde kaldı, asansörde kaldı. Kanka as ipi adamın elinde, asansör, köpek de dışarıda.
Siktir. Ah koptu.
Kopardı.
Of. Helal olsun lan sana dayı. Vallahi biraz daha uzak. Şuradan falan tut.
Kanka köpek galiba adamı ısırdı.
Onunu.
Ananı sikeyim.
Oy, o neydi?
Ne oldu biliyor musun? Çatışma alanındalar ya.
Evet.
Hani terörist bölgesi falan filan. Mermi geliyor adama. Tam göğsüne, tam yeleğin ucuna.
Oy.
Kafasına gelebilirdi yani.
Oha lan. Adam biraz ballıymış demek.
Vallahi oha.
Gusül tamammış. İğne ucu yere kadar yer kalmamış ha.
Hmm. Gusülün yararları.
Kanka savaş hiç şey değil biliyor musun? Bizim oynadığımız gibi değil yani.
Hmm.
Kanka adamlar kaç kilometreden vuruyor ama. Biz oyunda vuramıyoruz ki.
Ee, ne oldu şimdi?
Saklanıyor adam.
Öldü mü ki? Hmm.
Ha şey çekiyor.
Dayı ne yapıyorsun ama? Neyi çekiyor ki salak?
Hı?
Neyi çekiyor?
Neyim çekiyor?
Hmm.
Etrafı. Bu adam gazeteci ama ne para alır biliyor musun?
Aynen değil mi oğlum?
Hı hı. Bu ne? Gemi. Yolcu gemisi aynen. Arabalı feribot. Lan ne onun
Ananı ananı ananı.
İçim gitti şu an. Şu an şu an şu an içim gitti biliyor musun?
Oy, şu anda kurtuldu kurtuldu. Kurtuldu kurtuldu.
Evet evet.
Çok iyiydi vallahi, helal olsun.
Casi lo mata esa verga, ¿viste?
İtabet mi?
İçim iyice kaçtı.
Oğlum çok çaresizlik lan o. Evet. Onu ne onu ne?
Lan sen ne yapıyorsun gerizekalı?
Oğlum gerizek ananı çarptı ha, çarptı çarptı vallahi çarptı.
Ortada.
Çarptı kanka, titredi. Oha Emir Emir Emir.
Oh shit.
Oy.
That's two. Oh shit. Body research.
Salak salak lan, ne yapıyorsun mal?
Gnarly. Yo, you want to honk on your whistle?
Özürlü müsün lan?
Salak lan.
Oh shit.
Hmm.
Oh fuck.
Oğlum adam öldü lan.
Çok çaresiz tamam mı? Boğuluyorum kanka şimdi bu.
Oh my god, dude.
<gasps> Ağzına su su giriyor ay.
Kurtul artık be. Ay hayır hayır. Hayır.
Hmm.
Oy.
Kedi değil mi?
Hı hı. Asiktir.
Bir şey değil mi? Üstünden geçseler var ya. Ne olur biliyor musunuz?
Ee, niye bu kadar şanslısın?
Hamur, hamur olur hamur.
Biraz şanslı. Bayağı şanslı hatta.
Kanka görüyorlar oğlum.
Bok görüyorlar. Nereden gör?
Görüyorlar. Kanka bir araba öyle gider mi? O şey öyle şey öyle bir şey gider mi? Şeridi ortalamıyor bak. Bu ortaladı. O da gördü özellikle bak kanka ortalamıyorlar.
Ha, o da doğru. Hmm. Bravo be.
Sen var ya adam.
Peugeot'cuyuz artık. Uu.
Senin var ya taşaklarını gezdirenler yesin.
Hmm.
Bence o kedi değil lan, başka bir şey.
Kedi kedi.
Ay götürdü ama. Helal olsun lan dayı, bravo, alkış.
Из-за того, что праворука, она как бы рассчитала идти туда, понял.
Tamam. Bir şımarıktan sonra devam.
Праворукая, как бы, там же сидишь.
Ananı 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 nereye gidiyor nereye?
Колесо отвалилось, смотри, ебаный в рот.
<laughs> Ay ayağına vurdu oğlum, bir şey yok ki.
Oğlum çok kötü oldu ha o.
Çok komik düştü ama.
South Afrika.
Hmm. Kesin köpek balığı gelecek, izle. İzle izle, çok iyi izle Emir. Geldi.
Köpek balığı değil.
İzle.
Hı hı.
Aa ne oldu? Bir şey geliyor. Messi shark al. Shark.
Onu sikeyim.
Köpek balığı ne oldu? Dedim belli oğlum belli. Salak.
Senin ben götünü...
Gerizekalı incecik şeyle niye oraya çıkıyorsun ki kanka?
Lan senin ben beynini sikeyim ya.
Onunu oy.
Ay.
Değil mi? Oğlum kurtulma ihtimali yok ha. Ama kurtulmuş, bu videoyu şey yapmış ya. Yaptığına göre kurtulmuştur.
Senin ben beynini sikeyim Emre. Sen o tekneyi hadi tekneyi siktir et.
Bilmem.
Sen niye o kadar açılıyorsun? Hey be amına koydum.
O kadar da küfür etmeseydim be.
Yok amına koyayım onu.
Köpek balığı değil, köpek balığı değil. Ne oldu?
Ne bileyim.
Onunu.
Ayı.
Gel. Geliyor mu? Ay gel gelmiyor.
Bu da ayıydı galiba.
Aynen bak geliyor. Hop. Lan lan lan. Uy.
Götüne gidecek.
Çok kötü düştü ha. Oğlum bu soğukta canın acıması çok kötü ya.
Baya. Yanıyor yanıyor.
Yani. Aa, siktir uçak geliyor lan.
Gördünüz mü? Uçağa şimşek çaktı. Ben de Baran'a.
Uy bu çok iyi lan.
Kanka bir keyfinizi sikeyim ya.
Ha, dalı geçme şeyi anladın mı?
Ben biliyorum ama çok saçma bir
<laughs> Ha Furkan benden özendi. Oğlum aptal aptal yapıyor. Ya çarpacaksın abi, çarpacaksın. Yüksel yüksel. Sanki kendini kuş gibi hissediyorsun.
Hmm.
Kendini uçuyorsun. Ama arkadaş arkadaş.
Hmm.
Oy çok iyi çok iyi çok iyi. Çarpacak. Geliyor. Ha çarptı. Vallahi çarptı. Profesyonelmiş lan. Bravo dayı. Oy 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 oy. Çok güzel lan.
Çok iyi lan.
Oğlum.
Manzaraya bak ama.
Ee bu nasıl böyle yavaşlıyor ki?
Beyler Xbox'ıma G T A beş alalım, şimdi gidip aynısını yapacağım.
<laughs> seksen lira verince ben.
Yeni aldım. Daha yeni aldım ha şu an. Yükleniyor. İndirimdeydi aldım yani ben oyunu dört beş kere bitirdim ben paranın yanında.
Ben on kere bitirdim oğlum.
on kere bitirdim.
Oğlum bayağı bitirdim be.
Yok on kere.
Hemen oyunu bak söyleyeyim, oyunu aldım. Oyunu aldım. Bitirdim sonra sil, sildim öyle birisine verdim sonra tekrar geri aldım öyle de bitirdim. Kaç kere.
Oyun çok güzel be.
Sildim. O çığ çığ emir çığ geliyor çığ çığ. Yani bu çığ böyle sanki hava gibi ama içinde buz var. Ne var?
Kar.
Kar var.
Kanka şey gibi düşün ya. Hani çatıdan sana kar, çatıdan adamlar karlar atıyorlar ya.
Ha ha anladım anladım.
Böyle bir sürü kar senin üstüne düşün. Kanka boğulursun.
Aynen.
Karın içinde.
Ama bulut gibi duruyor evet.
Hmm.
Bitti gençler. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Eğer bu videoya bir gün yani beş altı saatte otuz like gelirse akşam yeni video geliyor.
Aynı anda mı?
Ne? otuz like olacak. Akşam video gelecek.
Ha, otuz az ya.
kırk.
otuz bir.
Tamam. otuz bir gelirse beş altı saatte akşama yeni video atıyor muyuz?
Atıyoruz.
otuz bir like.
Aynı anda.
Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.
Hmm, aha.